Evrim Akın'la Ev Kuşu'ndan herkese merhaba.
Dünya Tiyatrolar Günü ve şehir tiyatrolarının yüzüncü yılı sebebiyle bakın kime konuk oluyoruz.
Tiyatromuzun duayen ismi, emektarı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın Genel Sanat Yönetmeni Erhan Yazıcıoğlu'nun evine konmaya geldik. Kendisini çok seviyorum. Ustamız. E gidelim mi evine? Gidelim. Haydi bakalım yavaş yavaş gidelim. Ne oldu, bir çarpıştınız orada, bir şey mi oldu çocuklar? Heyecanlandın mı Mengütay sen? Evi tabii böyle değişik bir ev ortamı, hiç görmediğin bir ev senin. Pek alışkın değilsin sen bu tip evlere, değil mi?
Sadece Mengütay değil, biz de alışık değiliz Evrim. Her taraf antika eşyalarla dolu. Şimdiden merak ediyoruz Erhan Yazıcıoğlu'yla karşılaşma anını.
Hünkârım!
Yahu bu ses nereden geliyor?
Hünkârım!
Sesime gel yavrum, sesime. Püsküllü fesime gel.
Hünkârım!
Gel bakayım yavrum, sen hangi diyarlardan gelmişsin? Yahu pek, pek gülücüksün, kaldır yavrum.
Kaldırabilir miyim kafamı?
Eski dönemler geçti. Gel, gel Erhan abine gel, gel.
Ay kurban olurum.
Canım hoş geldin.
Bu ne yakışıklılık, bu ne güzellik, bu ne fitlik.
Çok teşekkür ediyorum. İşte şehir tiyatrosu beni bu hale getirdi. Hem zayıflattı hem enerji verdi.
Evet.
O yüzden bu enerjimi bugün size yuvamı gezdirerek paylaşacağım.
Evet, ben e, tabii orada biraz e, latife yaptım evine geldiğimde. Gerçi, gerçekten sizin eviniz her şeyiyle, dişinizle, tırnağınızla oluşturduğunuz, yücelttiğiniz, birbirinizi yücelttiğiniz bir kurum.
Gerçekten. Evet. Evet.
Ama e, orada latife yaptım dediğim gibi. Oturalım mı biraz sohbet edelim?
Nasıl isterseniz.
Ay ne güzel, benim için de bir çok büyük bir gurur. Burada dokunuyorum böyle.
Ben genelde hanımlar oturmadan oturmam da o yüzden sizi bekledim.
İşte salon erkeği olmak böyle bir şey. Örnek alın baylar diyorum.
Evet, ona göre herkes padişah havasında.
Buradan da mesajlar gitsin. Bakalım, bu arada yüzüncü yılınız hayırlı uğurlu kutlu mutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. yüz birinci yıla girdik.
Allah yüz bire girdiniz.
Evet.
Allah ne güzel bir şey nasip ettiyse ya.
Evet.
yüzüncü yılı.
Yani böyle gider ayak son gününü <laughs> verdi.
Tövbe tövbe.
Yok, son yirmi yılım. Öyle bir garantim var yani. Anlaştık. Sever beni. Gerçekten ben Allah'ın sevgili kuluyum.
Gerçekten öyle.
Gerçekten. Ee, evet, ne diyorduk? Hoş şeylerden söz edelim. Geçen hafta pazar günü Muhsin Ertuğrul'un yüz yirmi üçüncü yaşını kutladık. Çok memnun olduk, çok mutlu olduk, biraz hüzünlendik. Ee, ama gelen tepkiler, katılım e, beni gerçekten çok onore etti. E, hayatımın en güzel dönemini yaşıyorum diyebilirim. E, istediğimi yapabiliyorum, bu fırsatı yakalıyorum.
Ee, arkadaşlarımın yüzde doksan beşi çok memnun. Yüzde beşini de memnun etmeye çalışıyoruz. Politikaya girmiyorum görüyorsun, hiç politika yok.
Hiç yok, hiç yok.
Evet, sadece biz burada sanatsal bir sohbeti gerçekleştirirken sana evimin en değerli odasından sesleniyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz Erhan Bey. Değerinin nereden kaynaklandığını da açıklayalım mı izleyicilerimize?
Burası gerçekten en değerli. Herkesin giremediği bir oda. Çünkü e, gerçek silahlar,
Silahlarımızı kuşandık.
evet gerçek.
Ben hep sonunda teşekkür ederim ama ben tabii bu teşekkürlerimi programımız bitene kadar hiçbir şekilde dilimden düşüremem.
Estağfurullah.
C Yapım ailesi, Show T V olarak her şeyden önce öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Kimsenin yapmadığı, kimsenin de yapamadığı bir şey. Öncelikle bizi soktunuz, biz de buraya girebildik sayenizde. Çok teşekkür ediyorum Erhan Bey.
Estağfurullah.
Benim için çok önemli bir duygu, çok önemli bir durum burada olmak.
Tiyatroya önem veren,
Hayatımda yaşayamayacağım bir şey yaşıyorum.
çok teşekkür ederim.
Eminim ki tiyatro severler de, seyircilerimiz de belki tiyatroya ilgisi olan veya tiyatroya hevesi olan, tiyatro ile ilgili ilgilenmek isteyen arkadaşlarımız da bir nebze bundan faydalanacak. Nasıl oluşuyor? Oluşum aşamaları, kostümü, dekoru, neler yaşadılar bugüne kadar bu insanlar?
Hepsini, hepsini paylaşmaya çalışacağım.
Hepsinden bir parça bir şey görecekler.
Bu arada bir, şey, bir konuda anlaşalım. Ben bey lafından hiç hoşlanmam. Erhan de bana.
Erhan de bana.
Ee, genç, gençlere çok güzel mesajlar veriyorsun.
Eri.
Bu arada biz okulumuzu da açtık. Ee, seksen bir öğrenci aldık sınavla. Ee, ve çok mutlu olduk. Kendi seyircimizi, kendi oyuncumuzu orada yetiştireceğiz. Gerekirse konservatuvar sınavlarına girmeleri için katkıda bulunacağız. Tiyatromuzda hocalık seviyesindeki birçok insan e, bila ücret, ücretsiz olarak dersler veriyorlar e, ve gençlerin yetişmesine katkıda bulunuyorlar. Sen de bu konuya girdiğin için zaten ben de
Zaten bin dokuz yüz on dörtte ilk açıldığında da şehir tiyatrolarının, yani Darülbedayi Osmani'nin ilk açılış amacı da bu değil miydi?
okul olmak amacıyla açılmıştı.
Okul, oyuncu yetiştirmekti.
Sonra bu uzun süre unutuldu. Muhsin Ertuğrul döneminde gündeme geldi. İşte ben de Muhsin Ertuğrul'un kadroya son aldığı kişilerden biriyim ya da en sonuncusuyum. yetmiş dört yılında ve o ekol e, hep benim benimsediğim bir ekoldü Muhsin Ertuğrul. Yani çok kişiyi tanıdım ama e, bu arada belki de benim kullandığım silahlar, kılıçlar mutlaka vardır.
Usta çırak ilişkisi aslında. Var mı?
Çünkü ben Osmanlı oyunları falan da oynadım. E, bir vatanseverler oynamıştım.
Ay ben zaten o şeye baktığım zaman sizin oyun skalanız Allah'ım bitmiyor. Bitmiyor o kok. <laughs> Sayfalar yetmiyor.
Gerçekten bitmez. E kırk sekiz yıla sadece ben düşün yüzden fazla oyun sıkıştırmışım.
Çok.
O zaman o yüzden fazla oyundan bir iki örnek verelim mi izleyicilerimize? İşte Erhan Yazıcıoğlu'nun tiyatro sahnesinde devleştiği anlar.
Annen değiştirmiş olmalı. Halbuki Kaan çok güzel bir insan.
Sen
Hiç görmedin, hiç Karla benzemiyor Robert gibi duygusal.
Bunu neden yaptığını biliyorsun değil mi? Maça gitmemden nefret ederdi. Ne zaman maça gitsem arkamdan küfreder.
Seni reddettiler ve sen de bana bunu söylemiyorsun.
Beni reddetmediler.
Ay, yemin et.
Yemin ederim reddetmediler.
Ha bu arada şehir tiyatroları ücretleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarının ücretleri çok ekonomik efendim. Çocuk oyunları üç buçuk T L.
Evet, doğrudur.
Değil mi? Lütfen çocuklarınızı öğlen on, e, öğleden sabah on, öyle mi?
on ikide ve üçte pazar gününü çocuklara ayırdık.
on bir değildi değil mi? on iki mi oldu?
Hayır, on iki ve üç.
üç. Lütfen götürün. Zor bir şey değil. Birçok semtte var. Evlerinize yakın. Artık herkesin interneti var. Herkesin. Giriyorsunuz sos, şey arama sitelerine. İstanbul İ B B Şehir tiyatroları yazıyorsunuz. Çık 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 çık. Search. Aramaya basıyorsunuz. Çıkıyor. Hangi muhite yakınsa eviniz oradan gidiyorsunuz. Çocuklarınızın elinden tutup üç buçuk lira ya. Çikolata parası. Vallahi yedirmeyin o çikolataları. Zehirlemeyin çocukları, oyuna götürün. Yanlış mıyım Erhan Beyciğim?
Çok da reklam yapma gene bey dedi. <laughs> Mahvetti beni.
Erhan, Erhan.
Ha. Şimdi Evrim, Evrim bak şimdi canım çok da reklam yapma.
<laughs> Tatlım. <laughs> Erhan. <laughs>
Seyirci böyle zaten yer bulamıyorlar. O yüzden e, evet.
Aa.
İstanbul Şehir Tiyatrolarına olan ilgi yoğunluğundan bahsederken Erhan Yazıcıoğlu'ndan bomba bir açıklama geliyor.
Neyse ben Kültür Bakanı olayım. Vergileri düşüreceğim arkadaşlar.
Ay inşallah. Var mı öyle bir proje?
Tabii var, öyle teklifler geliyor.
Ay ne yakışır size.
E tabii ya.
Aa.
Ama o kötü bakan gibi oynamam.
Yok öyle yapmazsınız siz.
Ya lütfen ne olur.
O rol ya. İnanmayın öyle şeylere.
Yolda bana o kadar çemkirmeyin ya. Böyle babamı olur. Allah seni kahretsin. Ne biçim adamsın sen.
Ama canım o da siz ne kadar başarılı oyuncusunuz düşünsenize.
İşte bunu söyletmek için replik atıyorum sana.
Herhalde.
Bir bakan kızıyla bir kabadayının adı aynı satırlarda yeniden anılacak. Neden? Neden beş para etmez bir herif için hayatını feda ediyorsun? Neden?
Çünkü Mahir'i seviyorum baba.
Hadi kalkalım mı?
Hadi kalkalım.
Gezelim.
Çok oturduk.
Şu fotoğraf şuraya bakalım mı ya? Genç Erhan'ı bulunuz. Bir hamlede bulayım mı?
Bakalım. Hadi bakalım. Bulun, iki kişilik şehir tiyatrosu bileti kazanın.
Allah! Hemen buluyorum. Çalışmıştım dersime diye. Aa, bak kim var burada.
Zihni Göktay.
Evet.
Funda Postacı, rahmetli Metin Çeviker.
Ay ben ona bayılırım ya.
Ya çok bende, çok kankamdı benim.
Ay anlayamıyorum.
Necdet'im yakınım, o da göçtü ne yazık ki.
Ay evet ya.
Ekrem Dümer'im göçtü. Kahramanım göçtü. Bilge abim, Aytaç abim yeni gitti.
Ay evet Bilge Karasu değil mi?
Ee, Bilge Zobu.
Ay Zobu pardon.
Ee, Aytaç Yörük Aslan gitti.
Ay ay.
Aa, onu, onu da hatırlıyorum.
Sonra o da gitti. Emin Ant, delikanlı, Sezai Altekin, Uluer gitti, Cem Davran, Yalçın Dümer, Volkan Severcan.
Aa.
Bak üçü bir arada.
Aa.
Rıdvan Çelebi, Mehmet Gürhan göçtü.
Burada yok demek ki. Buraları bak saydığına göre burada yok.
Evet, oralarda yok.
Bakın bu olamaz.
Ee, Süleyman değil.
Bu hiç değil. Bu zaten olmaz. Bunu geçtim.
Aha, ha, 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 ha.
Yok.
Hey be be bak bıyıklara bak be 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 be. Kravat da kaymış. Adam dağıtmış kendini burası bir çekilirken be ya.
Kaymış. Aa.
Burçin Oraloğlu hala zımba gibi. Erol Keskin, Suphi Tekniker.
Ciddiyete bak ama. Ay Erol Hoca.
Ya.
Bize Tai Chi Chuan dersine girerdi. Hala öyle geziyor mu? Ninja gibi.
Ee, gezer zaman zaman da işi oluyor yani.
Ninja gibi geziyor değil mi o çubuğuyla?
E, gezer. Hiç.
Şehir tiyatrolarının içinde böyle.
Ya sen soyundun, benim neyim eksik, ben de soyundum.
Bir sıcak bastı bana.
Tabii evet, sorma şekerim. İşte böyle.
Orta oyun.
Bir ömür sığdı bu resmin içine.
Ya ömürler.
Benimle beraber kimler kimler.